Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Çok güzel bir villamızın tanıtım videosunu yapmaya geldik. Denize iki yüz iki yüz elli metre mesafede dört artı bir lüks bir villa arkadaşlar. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatı hazır. Bahçesi çok geniş, tamamen müstakil iki milyon iki yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz güzel bir villa. Ön tarafta böyle bir bahçemiz var. Şu an arkadaşımın girdiği yer normal girişimiz. Onun yan tarafında da araç girişimiz mevcut. Geniş bir bahçe payımız var arkadaşlar. Arka bahçemizde, ön bahçemizde gayet kullanışlı geniş bir yer. İstenirse yan taraftaki villalarla biraz daha izole olması için duvarlar yükseltilebilir. Zaten ağaçlar dikilmiş yan taraflara ama istenirse tabii ki duvarlar da yükseltilebilir arkadaşlar. Akbük Üniversite yerleşkesinin yanındayız. Merkezi konumdayız. Denize yürüme mesafesinde güzel bir villa izleyeceksiniz. dört artı bir emsallerinden çok çok iyi arkadaşlar. Hemen şu arka taraf zaten buradan gözüküyor ama çok net belli olmayacaktır. Üniversite yerleşkesi. Güvenlik kamera sistemimiz hazır. Otomatik panjurlu olduğunu zaten söylemiştim. Yan bahçemizde, ön bahçemizde gayet geniş arkadaşlar. Şurası çok tatlı olmuş. Bu bitkiler dikilmiş, ağaçlar dikilmiş, çam ağaçları. Onlara da ayrı bir şekil verilmiş. Çok güzel olmuş. Eğer ben havuz istiyorum derseniz de ön tarafa rahatlıkla havuz yapma şansınız var. Denize yakınlığından dolayı havuz yapılmamış ama siz isterseniz yapabilirsiniz. Bu alan gayet havuz yapmaya müsait. Geniş bir alan, otuz metrekare civarında bir havuz yapılabilir arkadaşlar buraya. Eğer isterseniz havuzda yaptırma şansınız var. Dediğim gibi iki milyon iki yüz bin T L'ye güzel bir villa sahibi olacaksınız. İçeriye geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi güzel bir villa izleyeceksiniz. Bunun garantisini şimdiden verebiliyorum. Şifreli kapıyı açabiliyorsunuz. Giriş yaptığımızda hemen sağ tarafımızda akıllı sistem kumanda panelimiz mevcut. Telefonunuzu indireceğiniz herhangi iOS ya da Android hiç fark etmiyor. Aplikasyonla da kullanabilirsiniz. Sol tarafımızda girişte güzel bir banyo lavabomuz mevcut. Alt katta bir banyo lavabo, bir oda, bir de salon mutfağımız var. Yukarı tarafta da üç tane odamız var arkadaşlar. İstenirse teras katı da açılabilir.
Hemen onun yanında dört yirmiye dört yirmiye dört yirmiye iki altmış güzel bir odamız mevcut. Sineklikleri yapılı, otomatik panjuru yapılı, akıllı sistem, süpürge sistemi hazır. Her şeyle tamamlanmış güzel bir villa izliyorsunuz arkadaşlar. Merdiven altı süpürge sistemi burada yerleştirilmiş. Merdiven altı bu şekilde değerlendirilmiş. Ve onun yanında salon mutfağımız var. Mükemmel bir genişlikte salon mutfağımız var. Mutfak kısmı arka tarafa gizlendiği için arkadaşlar burası tamamen sizin kullanımınıza kalmış. altı metreye beş metre güzel bir salonumuz var. Geniş bir salonumuz var. Dediğim gibi mutfak kısmı bu araya alınmış. Bu yüzden daha geniş bir salon kullanımı elde edilmiş. Gerçekten mutfak da güzel. Yani istenirse şuraya bir Amerikan bar yapılabilir, sehpa yapılabilir. Önüne sandalye konulabilir. Yani evde bir şeyler yapabilirsiniz isterseniz. Daha da güzelleştirmek adına. Televizyon merkezi sistemimiz, klima tesisatımız hazır. Her şeyle hazır bir ev. Hiçbir masraf gerektirmeyen iskana alınmış bu arada arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Burada da geniş bir balkonumuz var. Balkon da çok geniş bu arada. Yani böyle bir yer alırsanız kesinlikle çevrede ufak bir de zeytinlik alınmalı. Değil mi? Karşıda bir zeytinliğin olsa mesela zeytin toplayacaksın. Çok da güzel olur. Yukarıya çıkış merdivenlerimiz de gayet geniş, kullanışlı. Yani Didim'de çoğu gördüğümüz evlerden geniş arkadaşlar. Yukarıda da merdivenden çıktığımızda hemen karşımızda dışarıyı izleyebileceğimiz, geleni gideni görebileceğimiz bir kamera sistemi mevcut. Buraya da ekranı koymuşlar. Hemen yanında aşağıdaki oda kadar geniş bir odamız var arkadaşlar. Burayı ölçmeye gerek yok tekrardan. Geniş, güzel, kullanışlı bir oda. Buradaki ışıklar da yanıp sönüyor mu Hakan?
Şunu kapatayım mı? Yok, bunu açayım.
Çok dayanıklı.
Bu gün ışığı işte. Gün ışığı çok daha güzel de. Geniş de bir balkonumuz var. Bak şurası üniversite yerleşkesi. Şurası. Oradan başlıyor. Merkezi konumdayız. Denize maksimum, buradan görebiliyoruz mu, ağaçlar var. Maksimum iki yüz iki yüz elli metre mesafede. Kullanışlı güzel bir yer arkadaşlar. Malzeme kalitesi çok iyi. Ve onun yanında ortak kullanım banyo lavabomuz gayet geniş. Kullanışlı güzel bir banyo lavabo. Burada da zaten makine için dolapları yapmışlar. Bu da gayet kullanışlı olmuş. Alta dolap koymuşlar. Üst tarafa termosifon için yer koymuşlar. İdeal olmuş. Onun yanında bir odamız daha var arkadaşlar. üç on yediye üç on yediye iki doksan. Burası bu villanın en küçük odası. Çocuk odası olarak da değerlendirebilirsiniz isterseniz. Ve son odamız ebeveyn banyolu geniş bir oda arkadaşlar. Şurayı da açalım şöyle. Odaya girdiğimizde hemen sol tarafta bir ebeveyn banyomuz var. Orada birkaç eksik var. Onlar da en kısa sürede tamamlanacak. beş yetmişe bu odanın boyutu beş yetmişe ölçemedik. beş yetmişe üç elli. beş yetmişe üç elli geniş bir ebeveyn odamız var arkadaşlar. Rahatlıkla buraya eşyalar sığacaktır. Dediğim gibi burada bir tane ortak kullanım, bir de ebeveyn banyolu, iki tane lavabomuz var ve üç tane odamız var arkadaşlar. Alt katta da bir odamızı tanıttık. Toplamda dört artı bir ayrı mutfak tarzında ama Amerikan mutfak tabi ayrılabilir istenirse. O da var. İki tane geniş balkonumuz var. Burası da yine geniş bir balkon. Karşı tarafımız gördüğünüz gibi yemyeşil bir alan arkadaşlar. Önümüz yeşillik. İstenirse havuzu yapabilirsiniz. Denize yürüme mesafesinde. Doğayla iç içe, havası, suyu mükemmel. Özellikle böyle kronik rahatsızlığı olan insanların bence değerlendirmekte gecikmek istemeyecekleri yerlerden bir tanesi. iki milyon iki yüz bin T L ile alıcısını bekliyor. İstenirse üst katı da açabiliyorsunuz bu arada. Teras katta yapabiliyorsunuz. Yan tarafı gösterirsen Hakan şöyle. Mesela bak orasında bu şekilde üç kat yapabilirsiniz. Yan tarafı açmış terası.
Burası da yapılabilir arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.